Oo bak renkli duman saçıyorum.
Bakayım. Cehennem ol. Bende de vardı da gitti bendeki, anlamadım.
Sürelidir.
Ama almıştım yani. Satın almıştım. Aa, adam indi.
Süreli satın almışsın demek ki ucuz olsun diye.
Bir kişi. Bir kişi indi.
Gördüm.
Adam buradaki evlere gitti. Biz buralara girelim. Hemen sıkabilirdik aslında adama. Evet evet. Orada gel gel. Ferit abi gel. Orada adam. Gel. Bu evlere gir.
Berat gezitlik yapmasana.
Gidiyor. Vırtsklarmış. Bir bomba alsam fırlatacağım valla. Hiç o gavurun silah bulup ben de bulamadım. Tüfek var elimde. Ulan bir kask olmaz mı be kardeşim ya? Adam gördüm sanırım şu evde galiba. Ne oluyor lan?
Arabanın orada. Bayılttım.
Emin misin ya? Sanki başkası da var. Bu bottu. Ha gerçi DP var bunda.
Hemen birini öldürdüğün zaman bu bitti ya.
Ya neyse sana laf anlatacağım, anlatamayacağım. Çünkü cahile laf anlatmak zor.
Kes dedim kes. Kes kes.
Yazık. Kıyamsu.
Ben lanet olası bir kıskancım demiyor.
Hı hı. Nasıl oluyorsa hep öyle olur ya.
Düzgün bir silah bulabilen var mı ya?
Scar falan bıraktım ben şu evlere. Bir bak istiyorsan. Söyleseydin ya kanka ya.
Ben de. Uğur abim halletti. Yani neyse.
Ne oldu Ergin, sen mi vuracaktın?
Yok. AK var şurada alacaksan.
Zaten göremedik ki birini vurabildiğini.
Şey, kes tıraşı bence. Şurada Scar var ya, alırsın işte.
Scar'ı aldım.
İstiyorsan alırsın.
Öldürdüğümden aldım Scar'ı.
Okey. Olayların vuku bulduğu yere gidip uzaktan izleyelim mi? Yarısı öldü zaten.
Hadi bakalım.
Ne? Vay anasını ya. Yok kanka. Nerede? SLR 3X var. Ha siktir, araba patladı. Başkası var. Kaçın, kaç kaç. Lan size kaç derken yine. Ferit abi arkandayım, beni kaldırsana ya.
Ergin sana helal olsun. Arabayı duvara çakmak da ne bileyim.
Uğur abi tekerini patlattı adam.
Yapmıyorsun.
Bomba mı attı o? Anasını satayım ya.
Başkası da var galiba. Onu gördü galiba. Bak kayanın arkasında gördün mü? Burada. Sen onu nasıl vuramadın ya?
Uğur abi niye aramızdan ayrıldın ya?
Ergin'in yüzünden sağ olsun.
Bak yine bu güzellik suçlu oldu ya. Ben hiçbir şey demiyorum. Daha da diyemiyorum.
Vallahi kusura bakma Ergin, yani yaptığın normal bir şey değil ki.
Hı.
Bak abi solda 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 kayanın orada solda.
Nerede ya?
Ya bot.
Kanka. Kaçıyoruz. Bot diyorsun. Burada SKS, Zart, Zurt.
Ah be Uğur abim be. Güzel Uğur abim.
Sus.
Neyse çantama da hiçbir şey alamıyorum. Yer yok. Şuraya bak ya, cenaze full.
Abi benim çantada 6x vardı ama Ergin almıştır gerçi onu.
Bak Uğur abi. Arabanın tekeri patlak Uğur abi bak. Ben yoksa niye duvara çarpayım?
Ergin sesini kes. Sesini kes.
Benim bir Uğur abim var.
Hayır, arabayı adamı da ezmeye çalışmıyor arabayla. Gidiyor kayaya çarpıyor bırakıyor öyle.
Lan arabayı adama ezecektim. Adamlar tekeri patlattı diyorum sana. Understand? Fırt abi burada da şey var. Bir şeyler işte. Lan Uğur abi be. Niye hep iyiler önce ölüyor?
Senin gibi kötüler olduğu sürece bizim gibi iyiler erken ölüyor.
Aga be. Doğru dedin gülüm. Alan da gelmiş. Uğur abim siz bir alan yolculuğu.
Çıkma çıkma abi yukarı alana doğru gidin. Son 4.
Buralar düşman doldur ya. Uğur abim doldur buralar. Dışında o şu an. Dur ne oluyor lan? Lan adam alanın dışında. Ölmeliydi. Ayıp oluyor. Bende susturucu varmış da. Bak işte. Sis attı.
Sis at oraya.
Aferin.
Aa, şu sağa gidiyor.
Sattı bak, sisin üstünden gelecek abi.
Aa, dolanmış bile. Aman ya aman. O oraya ne ara gitti acaba? Al işte alan da onun. Heh, oh be. Hayır, ne ara dolandı oraya? Ya bu oyun da dolandırıcı oldu iyice ya.
Evet arkadaşlar, bugün ekiple oynamıştık ve win aldık. Güzel bir oyundu. Eğer videomuzu beğendiyseniz videomuza like atmayı ve hala kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hepiniz hoşça kalın.